Alo Emine.
Sadık nerelerdesin sen ya? Gittin İstanbul'lara hepten unuttun bizi ha.
Bulmuşlar mı? Bulmuşlar mı dedemi?
Sadık ne ettin? Buluştunuz mu babanla?
Ya yok. Fos çıktı, yalanla uğraştırdılar bizi işte. Boşa kulaç attık.
Nasıl ya? E, gittin o kadar yol iz takip ettin, masraf ettin ya. Sadık nasıl çıkacak bu ay?
İstesin, Aziz Bey'den istesin.
Bana bak bana. Sen şimdi daha oyalanma oralarda, atla gel. Ama bu ettiğin masraflar da iste Aziz Bey'den yani.
Ya Emine olacak iş mi bu ya? He? Duyulmuş şey midir yani? Bir şekilde bulup buluşturur çıkarırız ayı, sen merak etme.
Ne olmasın, hazinesinden mi eksilecek Aziz Bey'in sanki?
Ya git alttan üstten konuşup beni asabilendirme. Ya azıcık sesinizi duyayım, mutlu olayım dedim. Daha beter attın beni ya.
Ey Sadık, ey haydi gel sen daha eğlenme. Haydi.
Ya tamam kapat, kapat meraklısı değilim buranın. Kapat şu telefonu tamam ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir mantık ya? Bu çaydan mı oluyor acaba ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kartal Bey.
Bir haber var mı bugün?
Yok ya boş çıktı.
Canı sıkılmış senin.
Ne var?
Hadi gel İstanbul'u gezelim biraz. Memleketten laflarız azıcık.
Ya olurdu da ben sizi meşgul etmeyeyim ya.
Atla hadi atla.
Sağ ol kardeşim.
Selin'le babanız ortak ama farklı dünyalarda yaşadınız öyle mi?
Bizim peder silah kaçakçılığından sınırdan kaçmış. Vakti zamanında Fransa'ya kadar gitmiş. Selin'in annesiyle orada tanışmışlar.
Bu zamana kadar babanızdan hiç haber alamadınız mı?
Ben öldü diyordum bu telefon gelene kadar. Hoş bana kalırsa gene ölü de mezarını bileydik iyiydi.
Aziz Bey'le nereden tanışmışlar?
Zamanında benim babam Aziz Bey bir de Mustafa amca çok iyi arkadaşlarmış.
Mustafa amca.
Senin baban da.
Hadi ya.
Bak ne göstereceğim sana.
Bak bunu bilmiyordum.
Ben bu fotoğrafı hiç yanımdan ayırmam. Bak. İçtikleri su ayrı gitmezmiş. O günlerden bu.
Babam.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Önce senin baban vurulmuş, sonra benimki de kayıplara karışmış.
Bir tek Aziz Bey kalmış yani öyle mi?
Öyle. Allah ona uzun ömür versin. Çok desteğini, çok yardımını gördük. Bu, bu çay nedir ya? Ya bunu Rize'de verecekler. Yemin ediyorum bacana sıkarlar adamın ya.
Amirim. Ne haber?
İyi Fuat. İşte uğraşıyoruz ya. Operasyon üstüne operasyon.
Organize masası. Vallahi zor iş. Allah kolaylık versin.
Eyvallah. Hayırdır, niye çağırdın?
Ya senden bir ricam olacaktı. Kartal Sakallıoğlu adında birini araştırıyorum.
Kim bu?
Genç bir iş adamı. Bana yurt dışı giriş çıkışları lazım. Dört sene önce Fransa'ya giriş çıkış yapmış mı bilmem lazım.
Tamam, bulurum. Yalnız sen bu zenginlerin kirli çamaşırlarını yıkamaktan ne zaman vazgeçeceksin?
Neylersin? Olamadık sizin gibi. <laughs> Bilirsin canım azdır. Tatlı su balığıyım ben ya.
İyi. Sana kolay gelsin. Ben kaçtım, haberleşiriz.
Vallahi gözüm kalmıştı. <laughs> Eyvallah.
Hop şaka. <laughs>
Hadi ama yemeğini dışarıda yemek istedin. İşte geldik. Hı? Yoksa anneanneni Fransa'ya mı özledin? Hep burada kalmak ister misin?
Nereye? <laughs> Nereye? Daha dayısı doyamadı ona. Nereye ya? <laughs> Çay toplamaya gelecek misin benimle? Ya yerim senin de mayamış gözlerini ha.
Dayısı Osman'ın yemeğini sen yedirebilir misin?
Elbette ne demek. Hadi bakayım küçük baba, burası soğuk, içeri geçelim gel.
Bunu da alacaksın, bununla, tamam.
Tamam. Tamam hadi içeride.
Çok acıktım, karnım aç.
Osman!
Tamam hadi.
Aç kaldım.
Osman!
Bak ne diyor, bak ne diyor. Hadi gel.
Ben aç kaldım vallahi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Babana üzüldüm.
Yapacak bir şey yok. Buna alıştım artık.
Selin, babalarımız gençken yakın arkadaşmış. Sadık söyledi.
Öyle miymiş?
Sana söylemedi mi? Öyleymiş. Hatta Aziz de dahil içtikleri su ayrı gitmezmiş.
Ben biliyorum Kartal.
Sence de ilginç değil mi? Yani insanın tesadüfün de bu kadarı diyesi geliyor.
Belki de tesadüf değildir.
Gel bakalım gel gel gel.
Hey. <laughs> Sadık, Selin Hanım nerede?
Dışarıda beyim, e, Kartal Bey'le konuşuyorlar.
Ya, ha, tamam.
Gel bakalım gel gel gel.
Hadi bakalım.
Zıpla zıpla.
Belki de tesadüf değildir derken ne demek şimdi bu?
Hiç öylesine söyledim.
Selin, sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Yok. Ben sadece buna tesadüf demek istemiyorum.
Neden?
Kartal, sen ve ben Fransa'da. Babalarımızın iyi arkadaş olduğunu biliyor muyduk?
Hayır.
İşte o zaman buna tesadüf diyemeyiz. O kader. Seni ve beni Aziz'in çatısı altında buluşturan şey geçmişimiz, alın yazımız. Ben böyle düşünüyorum.
Selin, neyin peşindesin?
Kartal, sen bunu bir türlü anlamıyorsun.
Benimle oyun oynama Selin. Aziz'le ilgili bir şey var. Geçmişle ilgili bir şey var. Söyleyecek misin bana?
Hatayı başkasında değil kendinde ara.
Selin! E neredesin sen? Her yerde seni aradım.
Buradayım işte.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Gerçekten mi?
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gel. Gir koluma.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kartal Bey'e iyi geceler demeyecek miyiz?
İyi geceler Kartal.
İyi geceler.
Cengiz, arabayı hazırla hemen.
Hemen abi.
Neden holding'e geldik?
E, sürpriz burada.
Burada.
Hı hı, yukarıda, gel. Buradan sonrasını gözlerini kapalı gideceksin.
<laughs> Çok heyecanlı.
Kapa. Gir koluma. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Şimdi bir kapıdan giriyoruz.
Gözlerimi açayım mı?
Hayır, hayır, daha değil, daha değil, daha değil. Gözlerini açabilirsin.
İnanmıyorum. Aynı Fransa'daki atölye.
Burası senin için yapıldı Selin. Madem burada kaldın, madem fedakarlık gösterdin, işte bu da ödülü.
İnanmıyorum. Her şeyi düşünmüşsün. En değerli esansla bile getirtmişsin. Nerede bulabildin bunları?
Elimden geleni yaptım.
Şu anda zor tutuyorum kendimi. Hemen oturup bir koku yapmak istiyorum. Çok özlemişim.
Seni böyle mutlu görmek bir ömre bedel.
Aziz beni çok mutlu ettin.
Bugün seni öyle ağlarken gördüm ya, yıkıldım. Ağlama sen. Bu güzel gözlerin hep gülsün.
İnşallah sen de şu an olduğum kadar mutlu olursun. İnşallah. Sağ ol.
Bu senin elinde Selin.
Nasıl?
Senin vereceğin cevaba bağlı her şey.
Nasıl bir cevap anlamadım.
Evlen benimle. Cevabını bekliyorum. Farkındayım, biraz erken oldu.
Evet, erken oldu.
Ama benim kaybedecek vaktim yok biliyorsun. En son lafı en başta söylemek durumundayım.
Anladım. Aziz benim bir annem var biliyorsun, değil mi? Bunu bilmesi lazım. Pat diye <laughs> evleniyorum dersem.
Annen yarın sabah İstanbul'da olacak.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta memleketten Sadık'ın karısı ve kızı da geliyor.
<laughs> Sürprizlerle dolusun. Tamam şöyle yapalım mı? Annem bir gelsin, Emineler de gelsin. Konuşup son kararı verelim. Olur mu?
Boynum kıldan ince. Sen ne dersen o.
Seni ham yaparım. <laughs>
Baba, bizim sınıftan Aslı'nın doğum günü var.
Canım.
Hediye almamız lazım.
Ne zaman?
Yarın.
Alırız benim güzel kızım. Benim canım kızım bir tane. Alırız.
Patates alır mısın?
Hiç sormayacaksın sandım.
Al hadi, ben yemiyorum zaten. Al hepsini.
Vallahi ben burada varmışım, yokmuşum. Hiç umrunuz değil.
Baba kız aşkının karşısında duramazsın güzelim. Yapacak bir şey yok.
Öyle deme baba ya. Annem olmasa ne yaparım ben?
Of benim güzel kızım.
Sana salatasından biraz bile vermedi. Baksana şuna.
Ama ben patates seviyorum, salata sevmiyorum.
Fuat Bey arıyor, ben bir konuşup geleyim.
Tamam.
Tamam canım.
Buyurun Fuat Bey.
Rahatsız etmedim ya.
Hayır hayır, aksine ben de sizi arayacaktım.
Öğrenebildiniz mi Selin Hanım'ın yaşadığı şehri?
Öğrendim. Grasse diye küçük bir yer.
Ha, güzel. Bir saniye yazıyorum. Gras.
Grasse diye yazılıyor, çift S.
Tamam, güzel. Hazır olduğumda sizi arayacağım Hüma Hanım.
Tamam Fuat Bey ama bu tarafta işler biraz karışık. Elinizi çabuk tutmanız gerekiyor.
Ne anlamda?
Abim Aziz. Selin'e evlenme teklif ediyor.
Hmm. Tamam. En hızlı şekilde size döneceğim. Siz hiç merak etmeyin. Geç kalmayacağız. Grasse. Gras. Evet.
Oktay, senin ne işin var burada?
Hoş geldin demeyecek misin?
Ne zaman döndün?
Daha tazeyim buralarda. Baktım hala memleketim burnumda tutuyor. Baktım hala özlemiyle yanıp tutuştuğum şeyler var, bir döneyim dedim.
Affedersiniz. Yine gideceksin tabii.
Düşünmüyorum.
Şimdi Aslı'nın sevdiği türler çok farklı şeyler aslında. Yani mesela bol da seviyor, sıkı da seviyor.
Onu çok özledim. Kocaman genç bir kız olmuş.
Yapma Oktay. Biz bunu seninle konuşmuştuk.
İyi de Hüma. O benim kızım. İnsan evladını unutamıyormuş. Özlüyormuş.
Annen de bir gitti, pir gitti.
Evet ya.
Ne konuşmaymış bu arkadaş.
Ben bir bakayım istersen.
Hadi git bak kızım.
Seninle bir anlaşma yapmıştık. Burcu'yu ve beni asla rahatsız etmeyecektin.
Abin Aziz mesleğimi ve şerefimi elimden alana kadar anlaşmaya sadık kaldım zaten.
Hatırlatayım istersen. Sen kızını değil, abimin paralarını tercih ettin. Cebini tıka basa doldurup arkana bakmadan çekip gittin.
Doğru. O zaman öyleydi. Şimdi her şey değişti.
Anne.
Canım. Güzelim sen geç masaya, geliyorum ben.
Merhaba Burcu. Ben e, eskiden annenin yakın bir arkadaşıydım. Oktay ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Anne hadi babam bekliyor.
Tamam güzelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşça kal Burcu.
Beni görmek istemişsin.
Gel canım gel. Otur şöyle. Nasıl, beğendin mi parfüm atölyeni?
Baban mükemmel biri.
Öyledir. İncedir, düşüncelidir. Yüce gönüllüdür benim babam. Önüne arkasına bakmadan hazinesinin kapılarını açar insanlara.
Öyledir.
Mert, biliyor musun Türkçemi burada geliştiriyorum. Yeni bir laf öğrendim de.
Neymiş o?
Uzun ettin. Çıkardı ağzındaki baklayı.
<laughs> Kemik sesi duymak istiyorsun yani. Başlıyorum o zaman.
Durduğun kabahat.
Babam sana bir teklifte bulunmuş. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Benden de sana iki teklif.
Dinliyorum.
Sana açık çek. Ne kadar istiyorsan. Al, çek git buradan.
Mert, bir karizman var, buna bir şey diyemem. Ama senin paran beni satın almaya yetmez.
Açık çek diyorum ya. Ne kadar istiyorsan vereceğim.
Ben para için burada değilim.
Ben de tam olarak böyle düşünmüştüm zaten. O yüzden senin için bunu hazırladım.
Neymiş bu?
Evlilik sözleşmesi. Madem babamla para için beraber değilsin, ispatla o zaman. Bas imzayı. Ondan sonra babamla ne istiyorsan yaparız.
Servetinize göz koyduğumu düşünüyorsun. Haklısın. Bana biraz zaman tanı. Bunu iyice düşünmek istiyorum.
Tabii tabii elbette. Zaman senin.
Bacım, annen geldi.
Ah süper. Geliyorum.
Hadi bakalım Selin Hanım.
Buyurun efendim.
Merhaba.
Ha Hüma, kız kardeşim Charlotte, Selin'in annesi.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Anneciğim.
Selinciğim. <laughs> Ah, Aziz Bey olmasa seni hiç görmeyecektim. Beni kızıma kavuşturduğunuz için çok teşekkür.
Bak, abim Sadık.
Hoş geldin anacığım.
Nasılsın oğlum?
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Oğlum Mert. Hoş geldiniz.
Merci. Osman nerede?
Şu anda uyuyor. Sonra hemen göreceksin.
Buyurun yukarı çıkalım. Buyurun. Cengiz, sen valizleri getirsin. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun efendim.
Gel.
Aşağıda birileri mi var?
Fransa'dan misafirler gelecekti.
Fransa'dan mı? Kim?
Evet, babam sürpriz yapıyor Selin'e. Charlotte Hanım hoş geldiniz.
Kızım Esra.
Hoş bulduk kızım.
Kartal, bak Selin'in annesi geldi Fransa'dan. Damadım Kartal.
Damadınız mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aziz'in kalabalık bir ailesi var. Ne güzel anne, değil mi?
Ya ya, ne güzel.
Sana odanı göstereyim. Yorulmuşsundur.
İyi olur. Bana yolu göster.
Göstereceğim anne, gel.